Hello arkadaşlar, nasılsınız? İyi misiniz? Ben de iyiyim. Ben hastayım. Hala her zaman gibi. <laughs> Ya şey, bugün vlog çekeyim dedim. Bugün bir de hastaneye gidiyorum staja. Stajyerim değişti. Yani o kadar okula gittim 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 bir, bir şeyler paylaşayım dedim ben gittiğim yerle ilgili. Hastaneye gidiyorum. Benim şu an yarım saatim var gitmem için. O yüzden hazırlanıyorum. Makyaj yapıp çıkacağım. Ee, bir de <laughs> şurada logomuz var. Logomuzu göstermek yasakmış galiba. Hani internette yayınlamak gibi bir şey de yasakmış diye duydum. Hastane için yasakmış galiba. Hani göründüğü yerde emoji falan koyacağım arkadaşlar. O yüzden başlayalım. Ben bu arada şeydeyim. Obstetri bölümündeyim. Yani şey vardı ya. Böyle işte doğum yapmış kadınların işte yattığı dönem mi desem. Hani doğumu bitmiş kadınlar var benim şu anki bölümümde. Onun öncesinde şey var, şeydeydim ben. Obst-, e, endoskopi bölümündeydim. Ay. Bize üç hafta üç hafta yaptırttılar. Hani bu obstetriden sonra değişecekmiş, değişecek miyiz bilmiyorum. Yani endoskopiye yeni yeni alışmıştım bu arada. Haftada bir kere oluyor bizim stajlar. Yani yeni alışmıştım. Ondan sonra işte değiştirdiler bizi. Çok garip ya. Hani o garip değil aslında ama hani alıştığım yerden çıkıp da başka yere geçmek çok şey oldu. Hani garip oldu. O yüzden pek memnun değilim. Ama şu an obstetri beğendim. Küçük küçük bebekler görüyoruz. Çok tatlı yani. İnşallah anksiyetem tutmazsa olabildiğince yollarda video çekmeye çalışacağım ama yine de kendime güvenmiyorum çünkü çekmem bu arada. Sanki böyle kendim çekerken insanlar benim bir şey yapacakmış gibi şey oluyor ya, Allah'ım yarabbim. Bilmiyorum. Ben şimdi hızlıca makyajımı yapayım. Sonra direkt çıkalım.
Bir de bir şey söylemek istiyorum. Benim staj yaptığım şey, hani staj yaptığım yerdeki arkadaşlarım çok alakasız olmuş bu arada. Gerçekten staj günlerim çok iğrenç geçiyor. <laughs> Bu arada kimse memnun değil ya staj arkadaşlarından yani. Yani burada en memnun olmayan benim galiba. Çünkü yüzleri çok meymenetsiz. <laughs> Benim ım, acilden kalma, acilde, acilde de şey yapmıştım ben. Staj yapmıştım. Acildeki arkadaşlarım var benim. <laughs> Bir tane var yani. O geçen konuşuyoruz onunla, şey diyor. Gerçekten çok kötü. Sanarsın yani kırk yıllık hemşireler ya kendileri. Stajyerler bir de bana akıl veriyorlar falan filan yapıyor. Hayır yani çok biliyorsun da çok şey yapmasan mı hani, anladın mı? Kendini böyle hani ben çok biliyorum diye kendilerini ön atmalarından gerçekten nefret ediyorum ben ya. Yani tamam biliyorsun ha kanka. Biliyorsun yani. Kendine sakla değil mi? Hayır yok yani. Saklamaz. Saklamaz, illa paylaşacak yani. İlla ben her şeyi biliyorum hava havası verecek kendisine. Benimkiler nasıl biliyor musunuz? Geçen işte obstetri. Hani işte e, poliklinikteymiş bu, ben bilmiyordum. Bir girdim yani, sonra sonra insanlara sonra sonra girdim yani. Ondan sonra şey, elle açılan kapı varmış, tamam mı? Ben de yani cahilim yani, ne yapacaksın yani, cahillik. İşte aa, şey elle açılan kapı vardı. Oradan da cam vardı. Camdan da o gerizekalı benim staj arkadaşları gördüm. Ondan sonra nereden giriyoruz dedi. Kanka orada kapı var ya. Yaptı bana böyle hani, bir de yüz ifadesini görsen üf yani. Üf yani. Meymenetsiz bir de. <laughs> Neyse yani lafın kısası hiç memnun değilim arkadaşlarımdan. Gerçekten çok kötü geçiyor. Bu arada saçlarımı tekrardan boyadım. Böyle. Eskiden böyle turuncu bir sarıydı. Şu an sapsarı yaptım. Öyle. Ay. Şöyle tutayım. Hani şu an bir bağlama şeysi yapayım bir. Çünkü hastanede bağlatıyorlar saçımızı. Şöyle mi yapsam? Böyle de çok açık olur ya. Hani Şöyle. Olur mu böyle? Olmaz mı? Olmaz değil mi? Ay. Şampuanlar çok kötü bu arada. Saçlarım çok kötü kaşındırıyorlar. Şöyle mi yapsam? Ay. Şöyle. Şu tutumu da çok seviyorum. Şimdi çorap falan üstüme giyip çıkacağız. Bekleyin. Ama makyajım böyle bu arada. Nasıl güzel. <laughs> Bence çok güzel. Çok sade. Güzel yani. Çok da bir abartı makyaja gerek yok diye düşünüyorum. Gayet iyi yani. Evet arkadaşlar çıkıyoruz. Şöyle. Şöyle. Otobüs kartımın vizesi bitmiş. Ona vize yükleteceğim şimdi. Gidelim bakalım. Allah. Sonbahar çok güzel bir şey. Mevsim. Evet arkadaşlar tekrardan merhaba. <laughs> Ve bu staj haftasının bir hafta sonrasından herkese merhabalar. E, bu hafta stajımız olmadı. O yüzden hani şey yapmayı düşünüyordum. Hani bu staj yarım kaldığı için diğer stajdan hani ikisini birleştirip koymayı düşünüyordum. Ama öyle bir şey olmadı. Staja gitmedim. Staj olmadı çünkü ders işledik.
Yani düzgün çekemedim ya. Anksiyetem oluyor hem de hani hastanede video çekmesi falan yasak olduğu için e, video çekemedim. Şu an bir tane dersim var ama kimse yok şu an. Amfideyim. Göstereyim şöyle size. Amfimiz. Histoloji dersimiz var. Hocayı bekliyorum, kızları bekliyorum ama kimse yok. Evet. Yani videoyu burada bitireyim diyorum arkadaşlar. Çünkü devam gelmez çünkü haftaya e, vizeler başlıyor. Vizeler başladığı için de hani <laughs> olmaz yani aktif olmam hiçbir şekilde. Son zamanlarda zaten aktif değilim. Bundan sonra hiç olmam galiba. O yüzden şu an videoyu bitirmeye bitireyim diye düşünüyorum. Videomu buraya kadar izlediğin için teşekkür ederim. Kanalıma abone olursan çok mutlu olurum. Hoşça kalın.